Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Yoğun istek üzerine bu videoyu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Bu videoda hiçbir reklam ve hiçbir reklam ürünü yok. Şu an size önereceklerimi sadece siz faydalanın diye öneriyorum. Denemeleri de şimdi önermeyeceğim. Onlar için ileri bir tarih düşünüyorum. Çünkü şu an deneme çözmeye ihtiyacınız yok. Önemli olan şu an konu ve soru bankası. Evet, Türkçe önerilerim. Bence en önemli ders bile olabilir. O yüzden dikkatli dinleyin. Türkçeden ilk önerim T Y T Paragraf Karekök Soru Bankası. Bu, bu kitap sadece paragraf için. Bunu özellikle on ikiye şu an on ikiye geçen kişiler için yaz tatilinde çözmelerini öneririm. ondan on bire geçenler şu an çözmesin, on ikiye geçerken ki yaza saklasınlar. Bu kitap full paragraflardan oluşuyor ve gördüğünüz gibi çok kalın değil. Yaz tatilinde kolayca bitirirsiniz. Zaten sınavda da soruların çoğu paragraftan geliyor. O yüzden bu kitap size bayağı bir katkı sağlayacak. Bütün sınavlardaki netlerinizi arttıracak ve daha paragrafı daha güzel çözmenizi sağlayacak. Türkçenin diğer önereceğim bir kitapsa Karekök Türkçe T Y T Soru Bankası. Burada hem dil bilgisi hem anlam var. Bunu çözmenizi öneririm. Dil bilgisi soruları yeni yeni sorular görmüş olursunuz. Paragrafta, cümlede, sözcükte, anlamda da yeni yeni sorular görmüş olursunuz. Sınava yakın bir zorlukta. O yüzden çözseniz iyi olur. Diğer bir önereceğim kitap Türkçe T Y T Limit Soru Bankası. Bunu özellikle öneriyorum. Buradaki soruları çok beğeniyorum. Sınavla hemen hemen eşdeğer diyebiliriz. Dil bilgisi soruları T D K'den alınmış. Sınavda çıkabilecek, belki de şu ana kadar çıkmış olan sorular. Gerçekten beğendim onun dil bilgisi ve anlamını. Anlamda da tam sınavda çıkabilecek soru tarzları ve sınavda çıkmış soru tarzları var. O yüzden bu kitabı mutlaka çözün. Türkçe'de önereceğim son soru bankaları ise paragrafın şifresi soru bankaları. Ben mavi kitabın bir kısmını çözdüm. Yani tamamını çözmedim. Yarısını falan çözdüm yaklaşık. Bunda güzel paragraf konu anlatımları ve taktikleri veriliyor. Sonra o taktikler üzerine size onu pekiştirecek soru sormuşlar. O taktikleri uygulayacağınız. O soruları çözdükçe taktik sizde oturuyor. Ve sınavda, gerçek sınavda da o taktikleri kullanıyorsunuz zaten. Ben de kullandım birkaç tanesini. Bana hem zaman kazandırdı hem de soruya daha doğru bakış açısıyla bakmamı sağladı. O yüzden siz de bunu çözebilirsiniz. Ama sürem yetmediği için zaten bitiremedim ben bu soru bankalarını. Paragrafın şifresi, dikkat edin, zor bir yayındır. Zor bir soru banka, zor soru bankalarıdır. O yüzden bunu biraz daha ileriki vakitlerde çözebilirsiniz. İkinci dönemin başında çözmeye başlayabilirsiniz. Zor sorulardan oluşuyor. Türkçeyi fullemek istiyorsanız bunları çözmenizi öneririm. Mavi olan daha zor ama bu sırf paragraf sorularından oluşuyor. O yüzden bunu da çözmenizi öneriyorum. Türkçe'de aynı zamanda limit diye bilgisi fasikülü el kitapçığı ben, vardı bende limitten dediğim gibi.
O el, el kitapçığında bir sürü bilgi, bir sürü ayrıntı vardı ve hepsi T D K'den alınmış cümleler, T D K'den alınmış sözcükler, anlamlardan oluşuyordu. O el kitapçığını mutlaka okuyun. Orada bilmeniz gereken sınavda çıkacak bilgiler var. Onu zaten okuduktan sonra geriye dönüp çok bakmanıza gerek yok. Sınavda dil bilgisinin ondan öte bir şey çıkmıyor. Gerek noktalama işaretleri olsun, gerek ses bilgisi olsun, gerek anlatım bozukluğu olsun. Oradan okuyup oradan çalışırsanız sınavda, sınav için bilgi kapasiteniz yerli yerinde olur. Matematikte ilk önereceğim kitap Çap Yayınları'nın Fasikülleri. Bize bunu okuldan aldırmışlardı ve bize bu soru bu kitaplardan ödev veriyorlardı. Ben de bu ödevleri yapmak için elimden geleni yaptım ve kitapların bir sürüsünü çözdüm. Bu kitaplarda şeyi çok beğendim. Kolay, orta, zor seviyeleri yapmışlar testler için ve gelişmek isteyen kolaydan başlayıp zora gidebilir. Ya da direkt zoru çözmek isteyen ya da direkt kolayı çözmek isteyen direkt ona odaklı çalışabilir. Kitapta bunu bayağı beğenmiştim. Önereceğim ikinci kitap T Y T Matematik Full Yayınları. Bu kitabın nesini beğendin diye sorarsanız bu kitapta çok güzel yeni nesil, yeni nesil sorular var. Kitabı çok zor bulmadım. Orta düzey bir kitap ama gelişiminiz için gerekli olduğunu düşünüyorum. T Y T'ye uyumlu bir kitap. Normalde deneme söylemeyecektim ama T Y T matematik denemelerine erken başlanabilir. Onun için Acil Rejenerasyon serisini öneririm. Orada T Y T matematik denemesi yapabilirsiniz. Geometride ilk önereceğim kitap Full Yayınları'nın Geometri T Y T A Y T Soru Bankası. Bu kitapta şöyle çok güzel bir şey var. Her testte sol sayfada konuyu doğru anlamış mısın, formülleri biliyor musun bunu test ediyorlar. Böyle basit eski tarz sorular oluyor. Ama sağ, testin sağ sayfasında yeni nesil sorular oluyor. Şu anki sisteme uyumlu yeni nesil sorular. Bunları, bunu gerçekten çözmelisiniz. Sizi her şekilde, her şekilde sınava hazır hale getiriyor. Geometriden önereceğim diğer kitap Endemik Yayınları'nın on beşli T Y T A Y T Geometri denemeleri. Normalde deneme önermeyecektim ama bununla, buna da erken başlayabilirsiniz. Çünkü geometri pratik, pratikte sürekli idman yapmanız gereken bir şey. Bunda biraz zor sorular var ama mutlaka çözün. O zor sorular da aklınızı açacaktır. Geometride son önereceğim şey bu kitap. Acil Yayınları'nın Geometri T Y T A Y T Soru Bankası. Bunda zor sorular var. Artık bunu son adım olarak öneriyorum, öneriyorum size. Evet, gelelim fen bilgisi önerilerime. İlk fizikle başlayayım. Fizikten ilk önereceğim kitap Eğitim Vadisi'nin Planlı Ders Föyleri. Bunun hem T Y T'si hem A Y T'si var ama şu an T Y T'yi gösteriyorum size. Bunda her konu için fasiküller var ve o fasiküllerin içinde güzel konu anlatımı özetleri var. O özetlerde de bilmeniz gereken her şey var zaten.
Sonra bu kitap, bu fasiküller içinde sorular da var konuyla alakalı ve soruların kalitesini beğendim ben açıkçası. Çok zor değil ama çok kolay da değil. Konuyu anlamanızı sağlıyor. Yani ilk aşama olarak bu kitabı size öneririm. Fizikten diğer kitap önerim T Y T Fizik üç dört beş Soru Bankası. Bu kitabı mutlaka çözün. üç dört beşin genel olarak fen derslerini beğeniyorum. Ama fizikten özellikle çözmeniz lazım. Çünkü fizikte özellikle gerçek hayat soruları çıkıyor ve yeni nesil soruların hepsi bu, bu kitapta var. Bu kitap yeni nesil sorulara çok odaklanmış. Zaten sınavda artık sadece yeni nesil sorular gelmeye başladı fizikten. O yüzden bu kitabı mutlaka çözün. Sınavdan önce çözmezseniz çok şey kaybedersiniz. Evet, şimdi gelelim kimyaya. Kimyadan size önerim T Y T fasikülleri var bir notun. Bunları okuyup bunlardan soru çözebilirsiniz. Bunlarda güzel özetler var. Şablonlar, şekiller oluşturmuşlar. Özet dediğime bakmayın. Burada bütün bilgiler ayrıntılı olarak verilmiş bize ve üzerine soru da verilmiş. üç tane fasikülden oluşuyor T Y T için. Bunları okuyun. Önemli yerlerin altını çizin. Fosforlayın. Size gerçekten faydası olur. Kimyadan bir de T Y T ve A Y T için fen bilimleri soru bankası var. Onu çözmenizi öneririm. Soruları güzeldi. Bir de söylemeyi unutmayın. Fizikten ve kimyadan Palme kitaplarımı bulamadım. Fizik, kimya, Palme, T Y T'yi çözmenizi şiddetle öneriyorum. Palme yayın evini zaten genel olarak beğeniyorum. Bunları çözerseniz sizin için gerçekten yararlı olur. Evet, biyolojiye gelelim. Biyolojide ilk olarak Palme yayın evini önereyim size. Bu hem T Y T hem A Y T'si var ama A kitapçı T Y T'si oluyor. Bunda çok güzel sorular var. Bu kitapta hem şekiller, şablonlar güzel. Size verilmesi gereken bilgilerin çoğu da bu kitapta zaten bulunuyor. M E B kitapları taranmış bu kitap yazılırken. Yani bence mutlaka çözün. Biyolojide önereceğim diğer bir soru bankası da Limit'in T Y T A Y T soru bankası. Buradaki sorular da kaliteli. Zaten gördüğünüz gibi ince bir kitap ve içinde hem T Y T hem A Y T var. O yüzden çok zamanınızı almayacak bir kitap. Açıp her konu için tekrar etmek istiyorsanız veya konuyu işledikten sonra çözmek istiyorsanız bunu öneririm size. Gelelim sosyale. Tarihle başlıyorum şimdi. Tarihte önemli olan konu çalışması ve ezberlerinizi yapmanız. Onun için özet kitaplar alabilirsiniz. Bunun için önerim Delta, Delta Yayın Evi'nin küçük fasikülleri olabilir. Onu alabilirsiniz. T Y T ve A Y T için ayrı ama şu an T Y T önerisi yaptığım için onu öneriyorum. Ben, benim öğretmenlerim zaten bana T Y T'den özet vermişti. O yüzden ekstradan bir kaynaktan çalışmadım ama siz onlara bakabilirsiniz. T Y T soru tarih soru bankası olarak da Birey Yayınlarını önerebilirim size. Bu biraz kalın bir kitap. Hep bütün hepsini çözmek zorunda değilsiniz. Her konunun ilk testini, son testini ya da birkaç testini çözebilirsiniz. Sorularını beğendim. Diğer kaynaklardaki soruları öğretmenlerim de pek beğenmemişti. Ben en çok bu yayını beğendim. Coğrafyadan ilk önerim Delta Kültür Yayın Evi'nin yine Konu özeti. Bu, bu konu özetini mutlaka okumalısınız. Ben bu konu özetini pandemi döneminde okudum. Ama ben pandemi, pandemi dönemine kadar zaten bir sürü deneme çözmüştüm. Bütün sınav denemesi. Ve coğrafyadan bayağı bir yanlışım çıkıyordu. Bu kitabı okuduktan sonra fark ettim ki yaptığım bütün yanlışların cevapları burada var. Yani yüzde doksan beşinin cevabı bu kitap, bu özet kitabında vardı. Bu özet kitabındaki şekiller de faydalı, bayağı bir şekil var. Ama kötü yanı şu, kimi şeyler için özet olsun diye şekil koymamışlar. Onun da YouTube'dan videolar izleyebilirsiniz. O faydalı olur size. Coğrafyada soru bankası olarak Limit T Y T Coğrafya Soru Bankası'nı çözün. Kesinlikle bunu öneririm. Başka bir kaynağa ihtiyacınız yok. Bu zaten bayağı kalın bir kitap. Her türlü soru burada var. Gerek harita, gerek grafik, gerek bilgi olsun. Bütün hepsine buradan ulaşabilirsin, buradan ulaşabilirsiniz. Ve bunu çözmekten sakın sıkılmayın. Coğrafya önemli bir ders. Özellikle sayısallar için sosyal bırakılmaması gereken bir kısım. Coğrafyada onun en önemlilerinden bir tanesi. Coğrafyada son önereceğim kitap Öğreten Haritalar. P- Peykan Kitap Evi'nin bir kitabı bu. Burada bir sürü harita ve grafik var. Sınavda da zaten grafik ve harita çıkıyor bildiğiniz gibi. Buradaki sorular sınavda da çıkabilir, belli olmaz. O yüzden bunu okumanızı öneririm. Şimdi felsefeye gelelim. Felsefede M E B kitaplarını okumanızı öneririm. O M E B kitapları çok kalın değil ve özet özet güzel bilgiler yazmışlar. Filozofların görüşlerini bilin. Filozofların ne yaptıklarını bilin. Ne dönemde yaşadıklarını bilin. Üzerine soru çözmek istiyorsanız MUBA Yayın Evi'nin T Y T Felsefe Soru Bankası'nı öneririm. Buradaki kimi sorularda biraz kasmışlar. Gerçekten cevap bana, benim aklıma tam oturmadı, oturmayan sorular vardı sınava girerken hala. Ama güzel soruları da var. O yüzden bir kaynak çözecekseniz MUBA Yayınları olsun bence. Evet, dinden konuşmak gerekirse din için ayrı bir soru bankası, ayrı bir konu anlatımı yoktu bende. Derslerde anlatılanlar, öğretmenlerimin verdikleri özet kitapları vardı. Onları, onlara çalıştım, terimleri ezberledim. Bunlar zaten yetti. Zaten dinde iki tane bilgi sorusu çıkıyor. Gerisi yorum oluyor genelde. Bilgileri de ezberleyerek yapabiliyorsunuz. Yorumlar da kolay. Dinden illa ekstradan bir şey çözmek istiyorsanız E B A'nın kazanım testlerini öneririm. Orada bayağı test var. Her konudan birer ikişer test çözebilirsiniz diliyorsanız. Evet, bu kaynaklar size yeterli mi değil mi bilmiyorum. Ama benim çözüp de beğendiğim kaynaklar bunlardı. Umarım siz de bu kaynakları çözer ve beğenirsiniz. Ekstradan sadece öğretmenlerin bana verdiği ödevleri çözdüm ki bunlar da gerçekten bayağı fazlaydı. Bana, bize fotokopi fotokopi veriyorlardı. Onlar da ekstradan her ders için bir kaynak sayabiliriz. Ve şunu söyleyeyim. Ben bir kaynağı çözerken, sorularını çözerken o soruda, o soruda, o sorunun bana katmak istediğinden fazlasını alıyordum. O soruda şöyle olsa ne olur diye soruyordum ve ekstradan bir soru demek aslında o. O yüzden ben bir kaynağı bitirdiğimde iki kaynak bitirmişim gibi oluyordu. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer videomu beğendiyseniz buradan abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.